Merhaba arkadaşlar, yedi Kasım Pazartesi iddaa tahminleri, banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Saat on dokuzda Kıbrıs First Division'da Aris'le Omonia karşı karşıya geliyor. Aris dokuz karşılaşmada yedi galibiyet, iki mağlubiyet aldı, yirmi gol attı, yedi gol yedi, yirmi bir puanla ligde ikinci sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda Aris'in oynadığı son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Doksa'yı iki birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesi karşılıklı gol var, iki tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda Aris son beş karşılaşmasının tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı. Omonia ise dokuz karşılaşmada dört galibiyet beş mağlubiyet aldı. on iki gol attı, on gol yedi, on iki puanla ligde sekizinci sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda Omonia'nın oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet üç mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Anorthosis'i iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda bir tanesi iki buçuk gol üstü, dört tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Omonia. Saat on dokuzda Kıbrıs First Division'da oynayacak olan Aris Omonia karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans. Saat yirmi ikide Hollanda Eerste Divisie'de Jong P S V ile Almere City karşı karşıya geliyor. Almere City on üç karşılaşmada altı galibiyet iki beraberlik beş mağlubiyet aldı. yirmi gol attı, on dokuz gol yedi, yirmi puanla ligde sekizinci sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda Almere City'nin oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet bir beraberlik bir mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Herakles'i üç ikilik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesi karşılıklı gol var. Bir tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Almere City. Jong P S V ise on üç karşılaşmada dört galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, yirmi gol yedi, on yedi puanla ligde onuncu sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Eindhoven'la iki ikilik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı P S V. Saat yirmi ikide Hollanda Eerste Divisie'de oynanacak olan Jong P S V Almere City karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Kazanma yüzdesi yüksek Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün güvenilir, ideal, en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle iletişim kurabilirler.
Saat yirmi üçte İspanya La Liga ikide Lugo ile Cartagena karşı karşıya geliyor. Cartagena on üç karşılaşmada altı galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on altı gol attı, on iki gol yedi, yirmi bir puanla yedinci sırada bulunuyor. Form durumuna baktığımızda Cartagena'nın oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Granada ile golsüz berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda bir tanesinin karşılıklı gol var. dört tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda bir tanesini iki buçuk gol üstü, dört tanesi iki buçuk gol altı tamamladı Cartagena. Lugo ise on üç karşılaşmada üç galibiyet, dört beraberlik, altı mağlubiyet aldı. on dört gol attı, on yedi gol yedi, on üç puanla ligde on sekizinci sırada bulunuyor. Form durumuna baktığımızda Lugo'nun oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Mirandes'le golsüz berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesi karşılıklı gol var. üç tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda bir tanesi iki buçuk gol üstü, dört tanesi iki buçuk gol altı tamamladı Lugo. Saat yirmi üçte İspanya La Liga ikide oynanacak olan Lugo Cartagena karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu sıfır iki çifte şans. Saat yirmi üç on beşte Portekiz Liga Portugal'da Chaves'te Santa Clara karşı karşıya geliyor. Chaves on bir karşılaşmada dört galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on bir gol attı, on beş gol yedi, on beş puanla ligde on birinci sırada bulunuyor. Form durumuna baktığımızda Chaves'in oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Benfica'ya beş sıfır mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesi karşılıklı gol var. üç tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesini iki buçuk gol üstü, üç tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Chaves. Santa Clara ise on bir karşılaşmada iki galibiyet, üç beraberlik, altı mağlubiyet aldı. sekiz gol attı, on iki gol yedi, dokuz puanla ligde on altıncı sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda Santa Clara'nın oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Porto ile bir birlik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesi karşılıklı gol var. iki tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda bir tanesini iki buçuk gol üstü, dört tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Santa Clara. Saat yirmi üç on beşte Portekiz Ligi Liga Portugal'da oynanacak olan Chaves Santa Clara karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.